Şimdi sevgili kızım Deniz bir gün kıyametleri kopartıyor. O zaman 2 aylık veya 2,5 aylık bir bebek.
Şimdi kaç aylık?
Şimdi 6 ayı bitirdi.
<laughs> Daha bir şey yok.
<laughs> Ama şimdi o zaman bir çocuğun bir müzikten bu kadar etkileneceğini, bir bebeğin bir müzikten bu kadar etkileneceğini hiçbirimiz düşünmeyiz. Nasıl kıyametler kopartıyor? Annesi ne yaptıysa susmuyor. Dur dedim, ben bunun çaresini biliyorum. İşte bu parçayı koydum. Let's Fall in Love başladı. Onu kucağıma aldım. Beraber yanak yana dans etmeye başladık. Sesi kesildi. Nasıl mutlu oldu, nasıl huzurlu oldu. Ve Diana Krall'ı dinleyerek de keyifli bir uykuya daldı.
Yalnız nasıl bir teslimiyettir bu Kenan? Görüyor musun? Hakikaten içgüdüsel bir şey bu Kenan. Sen bir de dil kaç yaşına baksana şuna. Teslimiyete bak yani.
Şimdi Ella Fitzgerald'la Louis Armstrong'un birlikte yaptığı 50'li yılların sonlarındaki plaklar meşhurdur. Ve onlardan benim çok sevdiğim bir parçayı sevgili dinleyicilerimize sunalım. Ben bunu küçük kızıma ithaf ediyorum. Umarız daha uzun yıllar onunla yanak yana dans ederiz. Onunla güzel günlerimiz hep birlikte olur. Hep beraber annesiyle ben ve Deniz'le birlikte güzel günler geçiririz istiyorum ben.
Hangi parça?
Cheek to Cheek.
The Cheek, Ella ve Louis'tan geliyor.
Onunla birlikte müziklerle bizim de çok sevdiğimiz müziklerle dans ettiğimizi hatırlıyorum. Yanak yana dans ediyormuşuz. Şeyde müziklerle birlikte babamla. Babamın da müziği çok sevdiğini biliyorum. Zaten takip ettiğini, aldığı ve arşivimizde olan bir sürü müzik CD'sini de anlıyorum. <laughs> Ben o kadar şey hatırlamıyorum. Sadece hasta olduğu zaman onun yanına gidip onu öptüğümü hatırlıyorum. Çok özlüyorum ben babamı, çok seviyorum.
Sayın seyirciler, şu sıralarda Avrupa kamuoyunu en çok ilgilendiren spor olaylarından biri atletizm. Şubat ayı başındaki Avrupa Şampiyonaları ve Mart ayının ikinci haftasında düzenlenen Dünya Şampiyonaları 1982 yılına göz attığımızda Türk sporu açısından nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Şu an yanımızda Semra, tebrik ediyoruz. Yarış nasıl oldu? Önce o konuda bilgi alalım.
Takvimler 11 Temmuz 2005'i gösterdiğinde Kenan Onuk hayatını kaybetti. Ancak asla silinmeyecek izler bıraktı geride. Özellikle Türk spor basınının feodal yapısına devrim niteliğinde etkiler yaptı. Bambaşka bir açıdan bakmayı, sporun aslında keyifli bir oyundan ibaret olduğunu gösterdi. Bu güzel oyunun güzel adamıydı Kenan Onuk.
Günümüzde sporun bu denli şiddetle ortak paydada anıldığı bir ortamda Kenan Onuk bakışı özlenen bir şarkı gibidir. Herkesin içinde var olan ancak ara sıra dinlediği.
Onuk burada olsa ona ne sormak isterdiniz? O cevabını aradığınız sorulardan aklınıza gelen o soru ne olurdu?
Bilmem ki ya yani. Ne sorardım?
Kenan Onuk gibi insanları yetiştirmenin bir yolunu bulmamız lazım. Yani bu okulla olmaz. Bir takım insanlar, işte sizler gibi gençler çıkacaksınız cesaretle. Madem ki Kenan Onuk'un değerini biliyorsunuz, o zaman o değerde insanlar yetiştirmeye ve kendinizi o yolda yetiştirmeye adayacaksınız. Başka türlü olmaz.
Kenan Onuklar çok az yetişiyor. Çok az geliyor. Yani Kenan'ı siz ilk defa belgeselini yapacaksınız. O genç çocuklara Kenan'ı tanıtacaksınız zaten. Bundan daha iyi bir tanıtma olamaz. Ben ne söyleyebilirim ki? Yani Kenan'dan sonra Kenan'ı taklit eden veya Kenan'a benzeyen birisi gelse ona örnek vereceğim. Ama gelmedi. Onun için en iyi tanıtma sizin belgeseliniz olacak.
Hani bize nedir küçükken? Masalların hep mutlu biteceği. Yani bizim gibi bir masaldı ama benimki maalesef mutlu sonla bitmedi. Biz bir yola çıktık beraber. Ama
Böyle bir veda, böyle bir hayat, 51 senelik de olsa böyle bir ömür gerçekten Kenan'ın bu tarafa bırakmış olduğu bir izdir. Bütün yayıncıların değil, televizyoncuların değil, sporcuların değil, bütün insanlığın, herkesin Kenan gibi geride böyle güzel bir çizgi bırakmış olması benim en büyük dileğimdir.
nerede bıraktıysa biz oradayız aslında. Yani hayat tabii devam ediyor. Herkes için öyle. Ama yani hani biz aynı yerdeyiz. O nerede bıraktıysa biz buradayız. Yar yaraman,
Yar yaraman,
yar yüreğim
oldu keman, kavuşmamız
yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman.